Memurlar Hakem Kurulu'na gidiyor. Zam teklifine tepki büyük. Hakem kuruluna da güven yok. Hükümet ile sendikalar arasında yürütülen sekizinci dönem kamu toplu sözleşme görüşmeleri çıkmaza girdi. Taraflar masadan uzlaşma olmadan kalktı. Memur-Sen, hükümetin sunduğu zam teklifini yetersiz buldu ve konuyu hakem kuruluna taşıma kararı aldı. Hükümetin teklifi şöyleydi. iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayında yüzde on bir, ikinci altı ayında yüzde yedi zam. iki bin yirmi yedinin her iki döneminde ise sadece yüzde dört artış. Ayrıca taban aylığa bin lira eklenmesi öngörüldü. Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın ise tepkiliydi. Yalçın, kamu işveren heyeti memurun sesine kulak tıkadı, emeklinin mağduriyetine gözünü kapattı. Hakem kuruluna güvenmiyoruz ama mücadelemiz sürecek, dedi. Şimdi gözler hakem kurulunda. on bir üyeli kurul otuz bir Ağustos'a kadar iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında memur ve emeklilere yapılacak zam oranlarını belirleyecek. Geçmiş deneyimlere bakıldığında kurulun çoğunlukla hükümetin son teklifini onayladığını da hatırlatalım. Sizce hakem kurulu bu kez farklı bir karar alır mı? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın.